Bizim bu Ege'de var ya hep dikeliyor.
Oo başkanım günaydın.
Günaydın günaydın Ege, günaydın. Şimdi şu ajandan aç da.
Nasılsınız başkanım?
Allah hiç iyi değilim, hiç iyi değilim. Oy toplamak için hala stres peşindeyiz.
Hayırdır başkanım, neyin var?
Şimdi bak, bugün çocukların karne günü. Bugün bir ziyaretimiz olacaktı sanırsam. Sen şu programları söylesene, bugün neyimiz var?
Hemen bir bakayım başkanım. Evet, bir okul gözüküyor. Okula gideceğiz. Yalnız öğrencilerin sizi sevmesi için bir kıyafet giymeniz lazım.
Tamam. Beni sevmesi için kıyafet mi giyeceğim? Ulan inşallah iyi bir kıyafettir.
Evet. Çok güzel bir kıyafet. İçeride hazır sizi bekliyor. Arabalarınız da hazır. Gideceğiz. Giyin.
Tamam tamam o zaman, tamam hadi Ege, sana güveniyorum. Hadi hadi, sana güven olmaz ama sana güveniyorum.
Güven.
Ben şurada giyinip geliyorum kıyafeti, hadi hadi. Arabayı hazırla sen.
Tamam.
Ege, ulan Ege, sen bana insanların seni sevmesi için kıyafet dedin. Ulan Kızılderili kıyafeti olduğumu niye söylemedin? Ulan senin gibi korumanın. Ulan senin gibi korumanın. Gülme lan. Oğlum bu kıyafetin hali ne lan? Başkan mıyız, Kızılderili miyiz oğlum biz? Kabile reisi miyiz oğlum?
Başkanım. Başkanım hani çocuklar eğlensin maksat falan hani gözlerinde güzel gözükün diye yaptım.
Şu hale bak ya. Halk bile bana gülüyor, halk halk. Adamı gördün mü? Kikir kikir güldü bana. Kikir kikir güldü. Takım elbiseyi çıkarttırdın, bunu giydirttin bize ya. Vallahi şuraya düşüp bayılacağım ya.
Değil mi başkanım?
Vallahi düşüp de bayılacağım ha. Bari kimse gülmeden şu okula gidek de okulun müdürüyle falan tanışak. Gidek şu işleri bir an önce halledek ya. Yürü. Geç şu arabanın direksiyonuna geç.
Buyur başkanım buyur.
Şu Passat'ın, Allah, adam buradan da gülüyor. Oğlum bak bunlar magazinci falan olur. Bak yüzünde maske falan var bu adamın bak. Bak bunların sağ solu belli olmaz bak. Beni vallahi deli ettin bak. Sabah gazetede kendimizi görmeyelim bak.
Sakin, sakin olun başkanım, sakin olun.
Sür de gidek ya. Sür gidek. Bütün halka rezil olduk ya. Ben her şeye acırım acırım da şu arabayı ne hale getirdik ona acırım ya. Oğlum arabanın kaplamasını bari söktüreydik. Daha geçenki kaplamayı da duruyoruz böyle.
Ya başkanım bu araba çok ponçik.
Başlattırma senin ponçiğine de, sana da şuradan bir tane yumruk koyacağım şimdi göreceksin ponçiği ha. Çek hadi şu okulun önüne çek ya. Allah Allah. Of of, okulda baya güzel arabalar varmış ha. Tamam dur dur. Aç kapımı bari, aç. Kapımı aç, kapımı kapımı aç. Kapımı aç.
Açayım başkanım, açayım. Açayım hemen.
Aç hadi aç. Eyvallah eyvallah.
Başkanım yalnız çok yakışıklısınız. Çok yakışıklısınız başkanım.
Oğlum çocuklar camda, çocuklar camda, sus sus sus, çocuklar camda sus. Lan çocuklar bana şimdiden gülüyorlar ya.
Başkanım hoş geldiniz.
Ee, Hoş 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 bulduk sayın müdürüm. Merhaba merhaba, nasılsınız?
Abi gelecek adam kim?
Abi gelecek tane adam kim?
Ana pavyoncu abi gelmiş.
Acaba bu ya? Abi
Çocuklar tamam yeter. Geçin sınıfa. Yerinize oturun.
Abi sen
Yerinize oturun.
Ya
Lan oğlum var ya, senin yüzüne var ya, çocuklar bana bu gerizekalı kim diyorlar lan.
Tamam sus. Beyler.
Bu gerizekalı kim diyorlar lan bana.
Başkanım, sakin olun başkanım.
Lan var ya.
Çok oy toplayacağız. Çok oy.
Baş seni çok oyuna da sana da.
Başkanım, e, sizi resmi olarak bekliyorduk ama bu hal ne?
Ya efendim.
Çocukların
<laughs> Ya çocuklara daha sempatik görünmek için, e, karne psikolojilerini atlatmaları için böyle giydirtti de bizim danışmanımız sağ olsun. He. Öyle yani.
E, başkanım, sempatik olalım derken affedersiniz e, Afrika kabilesi değil yalnız bura okul.
Eee, şimdi bu okul müdürünü bozardım ama neyse, etrafta öğrenciler var.
Boz, bozmayın başkanım. Boş verin, boş verin.
Yani biz halkımızın kabilesiyiz tabiri caizse. Sayın müdürüm, anlatabiliyor muyum?
Amca senin işin ne?
Peki öyle olsun. Buyurun içeri geçelim.
Tamamdır, şöyle geçelim.
Çocuklar yeter. Sınıfa girin. Sınıfa girin.
Tamam öğretmenim.
Hocam acıyor. Hocam acıyor.
Gençler gençler sessiz olun bakayım gençler, sessiz olun bakayım. Sessiz olun bakayım, başkanınız geliyor.
Hocam acıyor.
Abi hangi pavyonun kıyafeti bu?
Lan oğlum staydı git manyak.
Başkanım sakin olun başkanım.
Lan oğlum ben şimdi sana şuradan bir sakin olacağım, göreceksin.
Öğretmenim geldi.
<laughs> Humba da humba, humba da humba.
Başkanım sakin olun.
Öğretmenim bağlı kim? Öğretmenim bağlı
Evet çocuklar. Şimdi şimdi siz şöyle yerlerinize geçin bakayım, öğretmeninizi dinleyip müdürünüzü dinleyip.
Bu amcanız sizi e, karne hediyesi olarak pikniğe götürecekmiş çocuklar.
Evet evet. Sizi
Hocam ben bu adamın avradını miyim?
Adam
sizi ormanlara götüreceğim, ormanlara.
Biraz uzaklaşırsak, biraz uzaklaşırsak çocuklar.
Ormanlara götürmeyin abi bizi. Yayla bizi. Sen de yamyama benziyorsun.
Yalnız ee, Ege bir şey söyleyeceğim şimdi de. Ee, sanırsam san, sanırsam oğlum şu çocuk sahte lan.
Buyur başkanım.
Oğlum çocuğa baksana, iki metre sakalı var. Bu nasıl öğrenci lan?
Onu ben de bilmiyorum ki başkanım.
Sayın öğrencim, senin sakalın niye böyle uzun ya, beş metre? Sen sakalın bile daha çıkmaması lazım.
ben e, sü- sü- sürekli sınıfta kalıyorum da ondan.
Kaç senedir sınıfta kalıyorsun oğlum? Ömrün sınıfta mı geçti sen?
yirmi senedir.
yirmi mi?
Evet.
Allah Allah. Ulan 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 burada pis bir koku yayıldı ya. Öh, neyse sayın öğrencim. Eh, gidelim gidelim sayın e, müdürüm, buyurun buyurun.
Abi bir şey diyeceğim.
Çocuklar buyurun buyurun.
Abi bir şey diyeceğim.
Biraz sonra servisler de gelir. Sizin için sizin için Astor'un otobüslerini getirttik.
Bir şey söyleyeceğim başkanım.
Buyurun binin buyurun. Oo, oo, eğleniyor muyuz gençler? Eğleniyor muyuz? Eğleniyor muyuz?
Evet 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 evet. Abi. Abi bir şey diyeceğim.
Haydi bakayım, haydi bak.
Sen yamyam mısın?
Ben ben yamyam değilim yavrum. Ben başkanım da sen onu istersen bizim Ege Bey'e söyle. Ege Bey böyle bir kıyafet seçtiği için sizi pikniğe götüreceğimi duymuş. Böyle otantik bir kıyafet seçmiş. Sen onu Ege Bey'e söylemen gerekiyor da neyse. Şimdi alana gittik miydi hiçbir şekilde yaramazlık istemiyorum. Ben sizi tertemiz sapasağlam velilerinize teslim etmek istiyorum. Tamam mı? Tamam mıyız?
Tamam abi.
Tamam, süper süper.
Tamam yamyam abi.
Anlaştık o zaman. Anlaştık o zaman. O şoför bey siz de şöyle, şoför bey siz de şöyle yanaştırın arabayı.
Yam yam abi, insan eti mi yiyeceğiz?
Yok. Lan arkadaş nereden şu kıyafet aldık ya? Adamız bir yamyama çıktı. Yarım saattir yamyam muhabbeti.
Oo, birisini keseceğiz herhalde. Herkes toplanıyor.
Şimdi kesmece asmaca yok. Şimdi gençler şöyle bir şey yapıyoruz. Bakın burada müdürünüz de var. Korumanız da var. Şimdi hep birlikte ama artık şu gazı da çıkarmayın ya. Kim çıkarıyor bu gazı ya? Pis pis korktu valla. Neyse. Şimdi
Yam abi sen çıkartıyorsun değil mi?
yok yok ben çıkarmam. Şimdi siz buradan park alanına doğru gidin, eğlenin, gezin.
Sen çıkartıyorsun.
Biz de buradayız, tamam mı? Güzelce topunuzu oynayın. En son biz yemekleri hazırlayacağız, tamam?
Tamam.
Tamamdır. Hadi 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 küçük yamyamlar hadi.
Başkanım beni kesin beni kesin.
Hadi küçük yamyamlar hadi koşun. Ham ham hadi koşun. Ham. Direği dövüyor, direği dövüyor çocuk, direği dövüyor. Evladım senin direkle ne alıp veremediğin var?
Bu size.
Allah!
Tamam.
Oğlum, oğlum bu çocuklar karateci midir nedir ben çözemedim de keşke karateci kıyafetiyle geleydik ya.
Başkanım.
Vallahi keşke karateci kıyafetiyle geleydik ha.
Bunlar deli ya biraz. <laughs> Onlar bunlar böyle ya. Yeni nesil böyle oluyor işte.
Aha.
O kim lan?
Bu vatandaşlar.
Selamünaleyküm Habibi.
Ve aleykümselam.
Selam aleyküm, selam aleyküm.
Habibi.
Aleykümselam.
Ee,
Vardır sizde şak şak.
Şak şak derken.
sizde var şak
Ne?
Şak şak.
şak şak şak.
Şak şak.
Ne şak şak ya ne, ne oğlum şak şak makşak ne diyor?
Ne şak şaka?
Bizde yok şak şak ama biz size yapar bak biraz sonra şap şap. Uzaklaşın buradan.
O ne lan?
Oğlum bu kadın ne yapıyor lan?
Siz görecek. Ben yapacak şak şak.
Hayırdır hayırdır, bir dakika geri çek.
Biz size yapacak şak şak, biz size yapacak şak.
Ya yürü şimdi ben seni şaklatacağım. Yürü. Ben Bey, sizin adamlardan biri bu. Bu ne?
Vallahi bilmiyorum, sanırsam turist bu arkadaşlar ama anlayamadım ki şimdi böyle bir şey dedi gittiler şak şak makşak ne alaka anlayamadım. Neyse. Evet o zaman biz eğlencemize devam edelim. Biz dilerseniz müdür bey şöyle bir yürüyelim ileriye doğru.
Arayacağım fiyat listesini, haberiniz olsun. Sıkıntı etmeyin.
Tamam tamam da şurada ne oluyor ya?
Aa yardım edin.
Anlamadım ki.
Gel buraya. Gel buraya, geç araba.
Yardım edin. Hayır bırak beni. Hayır bırak beni. Bırak beni.
Geç araba.
Lan ne oluyor la?
Geç araba.
Hayır bırak beni.
Lan gel buraya.
Lan ne oluyor alo? Lan!
Bırak beni.
Lan!
Kapı kapı.
Gel buraya.
Yardım edin. Yardım edin.
Lan oğlum! Lan oğlum arabaya arabaya arabaya. Bas Ege bas.
Kerem Bey, çocuğun başına bir şey gelirse yalnız işim işi unutun siz.
Ya merak etme dur ya. Çocuğun başına bir şey gelmeyecek inşallah ya. Tüm birimlere de haber atarım ben şimdi. Çocukları polis molis herkes arar ya. Ya bas oğlum bas, gözünü seveyim bas ya. Bak bu iş bizim başımızı yakar. Bas bas, Mahmut Bakir bu davayı kaybedemez. Bas.
Başkanım izlerini kaybettik herhalde. Herkes durmuş.
Lan oğlum. Deme lan oğlum, deme lan, deme lan.
Dur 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 dur. Dur. Ee, iz, izlerini biz kaybettik.
Ulan.
Ne tesadüf, biz de kaybettik.
Kerem Bey, bu çocuklar nerede Kerem Bey?
Çocuklar çocuklar öncelikle buradan çocuklarına ve velilere sesleniyorum.
Araba nerede Kerem Bey?
Sakin olun. Çocukları biz bulacağız sayın müdürüm. Siz bize güvenin. Çocukları bak gerçekten bulacağız, bulduracağız. Aa bir dakika bir. Benim
Ya senin yüzünden benim arkadaşım gitti.
Bir dakika bir dakika dur, benim telefonum çalıyor dur.
Başkanım.
Alo.
Bu
Alo. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Şimdi bizde var bir tane şakşak. Sen bize getirecek bir tane yaprak. Biz sana verecek şakşak. Ya ne şakşak? Şakşak dediğiniz çocuk mu oluyor? Ee, e, evet evet. Vay çocukları bunlar kaçırmış arkadaşlar. Durun bulduk, beni arıyorlar durun. Ee şimdi? Şimdi sen gelecek hastahane önü hastahane.
Diğerlerini bilmem.
Oraya gelecek. Oradaki çöp kovasına yüz bin dolar bırakacak. Polise sakın haber vermeyecek. Tamam tamam hemen getiriyoruz, hemen hemen. Tamam hadi yallah yallah. Hadi binin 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 binin. Oğlum sür.
Hastaneye mi abi?
Sür oğlum hastaneye sür. Şimdi bak çaktırma, hastane bölgesine geldik Ege. Çok heyecanlıyım. Bizim bunlardan acilen çocukları kurtarmamız lazım oğlum. Yoksa bizim işimiz biter bak. Yoksa bizim işimiz biter. Sen şuradan şöyle bir U dönüş al. U dönüş al, zaten benim telefon çalıyor. Al al. Alo. Alo. Habibi sen şimdi geldi hastane. Geldim geldim. Ha, sen şimdi orada gördün iki tane çöp. Evet gördüm. Heh, şimdi sen oraya parayı bırak. Tamam tamam ben bırakıyorum parayı. Tamam. Oğlum şimdi buraya biz bırakmışken terli donumuzu da bırakak, bunları hediye olsun değil mi Ege? Çıkar bakayım sen donunu Ege.
Olsun abi olsun.
Ege.
Çıkartayım abi bir saniye. Ah, buyur abi.
Heh. Oğlum bana niye veriyorsun? Yere koy manyak, yere koy. Heh. Tamam şimdi ben buraya haber de verdim polislere, buraya doğru gelecekler, çaktırma.
Koydum.
Bura zaten hastane bölgesi kalabalık. Sen arabaya binek çaktırmayak. Sivil polis ekiplerini de yönlendirmişsiniz. Şimdi olay şu şekilde. Biz çöpün yanına e, ayrıyeten parayı bıraktık.
Ben ya yanına bir de bir tane don bırakmışsınız. Ni- niye bıraktınız?
Ya e, şey o ya. Ya şimdi bizim he,
Hediye hediye hediye.
Ha, hediye.
he, hediye he oğlum hediye deme de o zaman işbirliği gibi olur.
He.
Şey bizim Ege hediye diyor ama altına ettiydi de. Kendisi de dedi ki ya dedi sayın başkanım dedi, ben dedi bunun yanında nereye gezdireyim dedi.
Hmm.
Hazırda çöpe de gelmişik dedi, onu da bırakak dedi de.
Doğru.
Ondan dolayı yani tutamamış.
Biraz kokuyordu bir de.
Evet evet tutamamış masum garibim.
Hı, tamam.
Şimdi efendim olay şu şekilde. Biz şu anda suçlardan hareket bekliyoruz. Aha arabaları. Gene arabaları. Lan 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 yürüyün yürüyün. Bas Ege oğlum, bu adamları bizim yakalamamız lazım. Yoksa var ya bizim başkanlık da gider. Her şeyden evvel kendimi affedemem bu çocuğu kaçırdık diye ya. Bizim Passat gene iyi gidiyor ha.
Arap Arap.
Of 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 aman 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 aman.
Arap.
Aa buradalar buradalar buradalar. Lan. Gelin lan buraya.
Yardım et.
Gelin lan.
Gel gel gel.
Ya beyler gelin gelin şu çocuğu da alalım ya. Lan lan. İyi misin iyi misin ufaklık iyi misin? Aman kapım kafama da garaj vurdu.
İyiyim abi.
İyi misin?
İyiyim yam yam abi iyiyim. İyiyim iyiyim.
Oğlum ne, ne yam yam abi, senin için çok korktuk biz ya. Aa, neyse neyse en azından müdürüne de mahcup olmadık. Gel bari gel yavrum gel. Gel seni bari götürelim evine gel. Gel yürü yürü yürü. Ege yürü.
Geliyorum yam yam abi.